Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. bir milyar ödül yağmuru, bir tane de mega altın kazıyacağız. Mega'dan başlayalım. on beş, yirmi beş, yirmi yedi, on dört, yedi ve dört. otuz, on altı, iki, dokuz ve bir. on, yirmi altı, yirmi, yirmi yedi var. yüz lira. Ne çıkacaktı ki? bir, yirmi üç, on yedi, sekiz, yirmi dört, yirmi, on üç, altı, yirmi dokuz, yirmi bir, yirmi iki. Bonuslarımız boş zaten. Buradan yüz lira çıktı arkadaşlar. Kendini kurtardı. Amorti. bir milyar ödül yağmurunu kazıyoruz. yirmi üç, otuz yedi, bir, yirmi iki, altı, yirmi altı, on altı, dokuz, yedi, otuz sekiz, on üç, otuz iki, on sekiz, yirmi dokuz, otuz beş, kırk dört, otuz bir, kırk, dört, yirmi bir, kırk beş, iki, sekiz, yirmi altı, yirmi altı var, yüz elli lira.
yirmi, kırk bir, beş, üç, on dört ve otuz dört. Buradan yirmi altıdan yüz elli çıktı. İkisi de kendini kurtardı. bir milyar ödül yağmuru mega altın kazıdık. iki yüz elli lira, iki yüz elli lira ikramiye çıktı. Kâr etmedik, zarar etmedik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.